Minik civciv uyanmış, pıtır pıtır dolanmış, çiçeklerin arasında neşe dolu oynarmış. Pıtır pıtır pıtır, çıtır çıtır çıtır. Minik civciv çok mutlu, güneş altında koştu. Bir kelebek yanına, sarı başına kondu. Pıtır pıtır pıtır, çıtır çıtır çıtır. Minik civciv çok mutlu, güneş altında koştu. Bir kelebek yanına, sarı başına kondu. Pıtır pıtır pıtır, çıtır çıtır çıtır. Minik civciv çok mutlu, güneş altında koştu. Minik civciv uyanmış, pıtır pıtır dolanmış, çiçeklerin arasında neşe dolu oynarmış. Pıtır pıtır pıtır, çıtır çıtır çıtır. Minik civciv çok mutlu, güneş altında koştu. Bir kelebek yanına, sarı başına kondu. Pıtır pıtır pıtır, çıtır çıtır çıtır. Minik civciv çok mutlu, güneş altında koştu. Bir kelebek yanına, sarı başına kondu. Pıtır pıtır pıtır, çıtır çıtır çıtır. Minik civciv çok mutlu, güneş altında koştu.